AK Parti Meclis Grubu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkındaki suçlamalarını utanç verici bulduklarını açıkladı. AK Parti Grup Başkan Vekilleri Nurettin Canikli, Naci Bostancı, İlknur İnceöz, Bülent Turan ve Çoşkun Çakır imzasıyla yayınlanan bildiride Kılıçdaroğlu'nun fütursuz söylemini esefle kınıyoruz denildi.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik hakaretlerine ilişkin AK Parti Grup Başkan Vekilleri Nurettin Canikli, Naci Bostancı, İlknur İnceöz, Bülent Turan ve Çoşkun Çakır'ın imzasıyla açıklama yapıldı. AK Parti Grup Başkan Vekillerinin imzasıyla yayınlanan bildiride Kılıçdaroğlu'nun hakaret içeren sözleri kınandı.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun partisinin kurultayında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hakkındaki siyasal eleştiriyle ilgisiz utanç verici ifadelerini, fütursuz söylemini esefle kınıyoruz.
Açıklamada halkın oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik saygısızca ifadelerin aslında doğrudan millete karşı yapıldığı söylendi.
Tüm siyasilerin meşruiyetlerini borçlu oldukları halkın helal oylarıyla o makama gelmiş Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik bu saygısız ifadeler sadece o makama değil, onu seçen ve bu yüzden onun tarafından temsil edilen milletimize karşı yapılmıştır. Sayın Kılıçdaroğlu haddini aşarken gösterdiği kavrayış yoksunluğunun aynı zamanda milletimizin bir parçası olan C H P'li seçmenlere karşı olduğunu da fark edemeyecek ölçüde bir kör noktada durmaktadır.
AK Parti Grup Başkan Vekilleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun köhnemiş bir siyasi zihniyeti temsil ettiğinin özellikle altını çizdi.
Hakaret ve nefretle siyaset yapmayı alışkanlık haline getirmiş zihniyet, aziz milletimizden hiçbir zaman itibar görmemiştir. Bundan sonra da görmeyecektir. Meclis AK Parti grubu olarak milletimizin tercihlerini küçümseyerek siyasi adaptan yoksun bir şekilde ülkemizi temsil eden en üst makama yönelik ucuz, bırakın nezaket söylemini, en temel insani değerlerinden dahi yoksun konuşma tavrını kınıyor ve bu köhnemiş siyasi zihniyetin takdirini yüce milletimize bırakıyoruz. C H P lideri Kılıçdaroğlu